Borun Sesi Gazetesi olarak Bor 100. Yıl Stadyumu'ndan sesleniyoruz. 51 Borspor yönetici ve teknik adamlarıyla bir röportajımız olacak. 51 Borspor Spor Kulübü'nün başkanı Hayrettin Cancı ile birlikteyiz. Kendisinden yeni kurulan spor kulübümüzle ilgili gerekli bilgileri almak üzere mikrofonu kendisine uzatacağız. Hayrettin Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Spor kulübümüz ne zaman kuruldu?
Spor kulübümüzü biz 3 sezon önce 7 tane arkadaşımızla birlikte buradaki futbolun gerilemesinden dolayı biz futbol geliştirmek için memleketimizde onun düşünceleriyle biz bu kulübü kurmaya karar verdik. 3 arkadaş 3 sezon önce yola çıktık. İddiamız her zaman için şampiyonluk. Bor'un gençlerini futbola kazandırmak, Bor'un kahvelerde sağda solda mağdur durumda olan genç çocuklarını futbolu sevdirip yeniden eskilerde olduğu gibi Bor sporu canlandırıp Bor halkına bir heyecan katmak. Bizim amacımız bu. Bunun yolu düşüncesiyle yola çıktık ve şu anda da başarılı olduğumuza inanıyoruz. Hep birlikte benim arkadaşlarımın hepsi fedakar insanlar. Bu fedakar insanlarla yola çıktık biz. Ve şu anda da hepsi futbolcu olan arkadaşlarımın düşüncesi, ben futbolcu değilim, bu takımın yöneticisiyim. Ben hem bu takıma futbolcu olarak yardımcı olmak istiyorum, hem de yönetici gibi davranarak bu bor sevdalısı olarak büyük başarılara kazanmak için, üst seviyelere çıkmak için, üst liglere çıkmak için gayret gösteriyoruz. Allah kısmet ederse de düşüncemiz bu. Bununla beraber bize destek olan işte Oğuz Çakmak abimiz var. Çakmak Bilims'ten desteklerini alıyoruz. Onun gibi geçen sezon bize destek olan Bor Beysan Market gibi daha birçok Bor sevdalısı, Bor'u seven insanların desteklerini de bekliyoruz. Ve biz Bor'a büyük bir futbol ordusu geliştirmek istiyoruz. Yani en üstünden en küçüğüne kadar gerekirse futbolu bırakmış abilerimizi Veteranlar Ligi'ne bile katılmalarına sebep olarak büyük başarılar elde etmek istiyoruz. Biz bunun için yola çıktık. Allah izin verirse bütün Bor halkının da desteğini bekliyoruz. Çevremizdeki insanların da desteğini bekliyoruz. Allah kısmet ederse başaracağımıza inanıyoruz ya. Allah kısmet ederse bu yolda <laughs> ilerlemeye devam edeceğiz. Sonuna kadar savaşacağız. İnşallah da başaracağız.
51 Borspor'un teknik direktörü Ahmet Avşar yanımızda. Kendisine takımın teknik altyapısı, teknik durumu, futbolcuların durumu hakkında sorular soracağız. Sayın Avşar, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Ben Kılavuz Köyü'nden Niğde ikamet etmekte olan eski sporculardan bir spor seven bir insanım. Öncelikle Hayatım boyunca her safhasında futbolun bir yerlerinde bulunmayı çok istemiştim. 1,5 yıldır Allah kısmet etti. Düzgün karakterli arkadaşlarımla yola çıktık. İnşallah Allah utandırmaz diye düşünüyorum.
Peki Ahmet Bey, takımımızda kaç oyuncumuz var? Yedeklerde dahil.
Yaklaşık şimdi 14-15 tane asil geçen yıldan kalma topçumuz. Bu yılda 14-15 tane de genç çocuklarımız da tamamen yerli olmak şartıyla 28-29 tane genç topçumuz var.
29 futbolcu var diyorsunuz. Yerli, tamamen yerli derken daha önceden dışarıdan mı futbolcu alınıyordu?
Tabii şimdi öncelikle bizim üniversite okumuş öğrenci çocuklarımız vardı. Tabii onların biz her türlü yanlarında bulunduğumuz gibi bir de onların bu spor faaliyetlerinde bizlere katkıda bulunması için onlardan da bulunduruyor. Tabii malum pandemiden dolayı şu an o çocuklarımızın olmamasından dolayı biz biraz da Atletico Bilbao sistemi yerliye dönmeyi artık kendi memleketimizin çocuklarıyla yapabileceğimiz bir şey varsa inşallah öyle bir karar aldık inşallah.
51 Borspor Kulübü kurulduktan sonra ki sosyal medyada bu yayıldı. Biz şu an ilk haberini ilk biz yapıyoruz ama gerekli desteği aldığınızı düşünüyor musunuz? Gerekli desteği aldınız mı?
Açıkça samimi bir şey itiraf edeyim. Bugün forma tanıtımımızla ilgili Çakmak BİMS sahibi olan Oğuz Çakmak kardeşime, İsmail abim gibi değerli futbola, daha doğrusu sevdalı olan insanlardan ben eminim eğer ceplerinden çıkmasa da gönüllerinden bize destek vereceklerine inanıyorum.
Şimdi yanımızda 51 Borspor'un teknik direktör yardımcısı Mesut Ekizoğlu var. Mesut Bey, çalışmalara ne zaman başladınız? Spor kulübü yeni kuruldu ama çalışmalara ne zaman başlandı? Sporcularınız şu anki durumu nedir? Bugün maç olsa veya yarın maç olsa maça girebilecek durumda mı çocuklar?
Pandemi dolayısıyla biraz sıkıntımız var. Tabii ki boşlukları yaşadık. Stadımız kapalı oldu. Bazı arkadaşlarımız durumdan sıkıntılı bir şekilde ayrıldı. Ama biz çalışmalarımıza 3 haftadır devam ediyoruz. İnşallah ligin başlamasını bekliyoruz. Biz hazırız. Tabii ki sponsorlarımızın desteğiyle, arkadaşlarımızın desteğiyle çalışmalarına çok özverililer. Bir defa arkadaşlarımız çok özverili. Bu bizi de gaza getiriyor diyeyim ben. Evet, motive ediyor. Biz onlarla birlikteyiz. Bugün pazar günü maç olsun hazırız. Kesinlikle hazırız. Kesinlikle.
Biz olaylarımızı biraz yeşil sahalara biraz daha farklı yaymak istiyoruz gençler olarak.
Evet.
Biz anne babalardan da destek bekliyoruz. Sporun ne kadar faydalı olduğunu bu dönemde mutlaka hepimiz yaşadık. Siz de yaşamışsınızdır.
Evet.
Biz de yaşadık. Bunu el birliğiyle 51 Borspor'u gençleriyle, el birliğiyle, anne baba destekleriyle ve sponsor destekleriyle tabii mutlaka ayağa daha çok kaldırmamız gerekiyor. Artık yardım bekliyoruz. Ve sporcu bekliyoruz. Anne babalar gelsin, antrenmanlarımızı seyretsin, antrenmanlarımızı baksınlar, biz de istedikleri gibi konuşsunlar, bilgi alışverişi yapalım. Biz bilgi verelim, onlar bize versin. Biz her şeyi bekliyoruz, her şeye açığız.
Şimdi yanımızda 51 Borspor'un kaptanı Çağrı Erginer var. Çağrı Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Futbolculuk kariyerinde kaptan olmak nasıl bir duygu? İlk önce onu bir sorayım. Hep merak etmişimdir.
Küçük yaşlardan beri okul takımlarında, lise takımında ve üniversite takımında hep bir liderlik, kaptanlık yaptık. Öncelikle tabii takımı sırtlamak, takımı alıp götürmek, herkes size bakıyor. Böyle bir şey var. Yani sen <laughs> aynen öyle, aynen öyle.
Yani bir aşinalık vardı.
Küçüklükten gelen bir şey. Yani şu anda Bor Spor'un kaptanıyız. Allah nasip ederse bundan sonrasında da bu şekilde devam edeceğiz. Pandemi süreci var.
Evet.
Malum herkesin bildiği. Amatör futbolcular şu anda mağdur durumda. Çünkü amatörde futbol başlamamış durumda. Onun için bir çalışma var. Bakanlıklar tarafından çalışmalar devam ettiği söyleniyor. Bir an önce sahalara kavuşmak istiyoruz biz de. Çok artık hani kendimizi biraz bıraktık, rahatlığa erdik. O yüzden yani özledik futbolu. Antrenmanlarımıza başlamak istiyoruz, maçlarımıza çıkmak istiyoruz. Bor halkı için bir şeyler yapmak istiyoruz. Akabinde laf gelmişken söyleyeyim. Burada Bor Belediye Başkanımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze İlker Ötkünlü Bey'e, Gençlik Spor Hizmetleri Müdürümüze Ali Dibek Bey'e, tesislerde Bor Müdürümüze Ömer Bey'e çok teşekkür ederiz. Bizlere buralara hazırladıkları için onlara es geçmemek gerekiyor. Yani bu yapılan her türlü organizasyonlarda sağ olsunlar bizlerin yanında oluyorlar. Bundan sonra da Bor için biz elimizden gelen her şeyi en iyi şekilde yapacağız. İnşallah takımı hedeflediğimiz gibi şampiyon yapacağız. Zaten hedefimiz şampiyonluk. Yani şampiyon olmak için bu takım 29 kişiyle burada canı gönülden mücadele edecek. Niğde bir ufak olmasına rağmen spor şehri. Yani Niğde'de spor seviliyor. İşte görüyorsunuz çocuklar her gün burada bir hevesle top oynuyor. Bizim de kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz buradalar. Biz de elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz.
Yani elimizden geldiğince her şeyi hep birlikte el ele yapacağız inşallah.
Sevgili izleyenler, 51 Borspor'un forma sponsoru Çakmak Bim sahibi Oğuz Çakmak Bey yanımızda. Oğuz Bey, az önce teknik adamlar ve futbolcularla da görüştük. Size teşekkürlerini sundular. Forma sponsorluğu veya spor takımına sponsorluk babında sizden farklı bir şey istenmedi anladığım kadarıyla. Sizin forma ve takım haricinde herhangi bir desteğiniz oldu mu, olacak mı?
Olacak inşallah. Bir Borlu bir iş adamı olarak Bor'un gençlerinin, Bor'un sporcusunun her zaman yanındayım. Madde ve manevi olarak her zaman arkalarında duracağım. Herkese, bütün iş adamlarına da örnek teşkil etmesini temenni ediyorum.